Batı Anadolu'nun kalbinde, Gediz ve Küçük Menderes nehirleri arasında Lidyalılar olarak bilinen dikkat çekici bir uygarlık gelişmiştir. Milattan önce ikinci bin yılda önemli bir güç olarak ortaya çıkan Lidyalılar, tarihte silinmez bir iz bıraktılar. Başkenti Sardes olan krallıklarını milattan önce altı yüz seksen yediden beş yüz kırk altıya kadar yönettiler. Bu dönemde Lidyalılar, ekonomik yenilikleri, kültürel başarıları ve sonunda gelişen Pers İmparatorluğu tarafından boyun eğdirilmeleriyle tanınan zengin ve etkili bir halk haline geldi. Lidyalılar, Frigyalılar ve Karyalılar gibi komşu güçlerle etkileşim halinde olan karmaşık bir Anadolu uygarlıkları dokusunun parçasıydılar. Krallıkları Doğu ile Batı arasında köprü kuran stratejik bir konuma sahipti ve ticaret ve kültür alışverişinin kavşağı haline geldi. Onların hikayesi nihayetinde antik tarihin gidişatını şekillendiren yenilik, adaptasyon ve direnç hikayesidir. Birçok eski halk gibi Lidyalıların kökenleri de arkeolojik kanıtlar ve efsanevi anlatıların bir karışımıyla örtülüdür. Kesin ataları tarihçiler arasında bir tartışma konusu olmaya devam etse de birkaç teori ortaya çıkmıştır. Bazı bilim insanları, her ikisi de Anadolu kökenli olarak kabul edilen Lidyalılar ve Frigyalılar arasında yakın bir bağlantı olduğunu öne sürüyorlar. Bu teori, özellikle çanak çömlek stilleri ve gömme uygulamalarında maddi kültürlerindeki benzerliklerle desteklenmektedir. Diğerleri ise Lidyalılardan önce gelen güçlü bir Anadolu uygarlığı olan Hititlerle bir bağlantı olduğunu öne sürüyorlar. Dilbilimsel olarak Lidya dili Hint-Avrupa dil ailesinin Anadolu koluna aitti. Ne yazık ki mevcut metinlerin azlığı nedeniyle dili anlamamız sınırlıdır. Bildiklerimizin çoğu, günlük yaşamlarına ve inançlarına dair değerli bilgiler sağlayan mezar taşları, çanak çömlek ve mühürlerdeki yazılardan geliyor. Lidya Krallığı, milattan önce yedinci yüzyılda tahta çıkan Kral Giges'in hükümdarlığı altında önemli bir güç olarak ortaya çıktı. Kurnaz ve hırslı bir hükümdar olan Giges, Lidya'yı bir asırdan fazla yönetecek olan Mermnat Hanedanlığını kurmasıyla anılır. Onun komutası altında Lidya ordusu güçlendi ve Giges, krallığın sınırlarını doğuya doğru Halis Nehri'ne kadar genişleten bir dizi askeri sefere girişti. Anadolu yerleşimlerine baskın düzen göçebe bir halk olan Kimmerlerin tehdidine karşı koymak için güçlü bir Mezopotamya İmparatorluğu olan Asurlularla ittifaklar kurdu. Giges'in hükümdarlığı, Lidya'nın yükselişinin başlangıcını işaret ederek onu bölgesel bir güçten antik Yakın Doğu'da hesaba katılması gereken bir güce dönüştürdü. Halefleri, Lidya'nın önemli ticaret yolları üzerindeki kontrolünü pekiştirerek ve krallığın kasasını daha da zenginleştirerek onun yayılmacı politikalarını sürdürdüler.
Lidyalıların dünya tarihine en önemli katkılarından biri, ticaretin yürütülme biçiminde devrim yaratan bir gelişme olan paranın icadıydı. Lidyalılardan önce ticaret, mal ve hizmetlerin doğrudan değişimini içeren takas sistemine dayanıyordu. Bu sistem genellikle verimsizdi ve eşleşen ihtiyaçlara sahip uygun ticaret ortakları bulmayı gerektirdiğinden ticaretin büyümesini sınırlandırıyordu. Milattan önce altıncı yüzyılda Kral Alyattes'in hükümdarlığı sırasında Lidyalılar dünyanın ilk standartlaştırılmış paralarını üretmeye başladılar. Bu ilk paralar, doğal olarak oluşan bir altın ve gümüş alaşımı olan elektrumdan yapılmıştı ve değerlerini belirtmek için aslan ve boğa gibi hayvanların resimleriyle damgalanmıştı. Paranın piyasaya sürülmesi, Lidya ekonomisi ve ötesinde derin bir etki yarattı. Daha verimli işlemlere ve servet birikimine olanak tanıyan standartlaştırılmış bir değişim aracı sağlayarak ticareti kolaylaştırdı. Lidya Krallığı, milattan önce beş yüz altmışta tahta çıkan Kral Karun'un yönetimi altında zirveye ulaştı. Karun zengin ve güçlü bir krallık miras aldı ve hükümdarlığı ihtişamı ve refahıyla efsanevi hale geldi. Lidya kontrolünü Batı Anadolu'nun çoğuna kadar genişleterek Ege kıyısındaki Yunan şehir devletlerini fethetti. Krallığındaki altın madenlerinden ve kazançlı ticaret yolları üzerindeki kontrolden elde edilen serveti efsaneydi ve Karun kadar zengin ifadesine yol açtı. Ancak Karun'un hükümdarlığı aynı zamanda Lidya bağımsızlığının sonunun da başlangıcı oldu. Büyük Kiros liderliğindeki Pers İmparatorluğu hızla batıya doğru genişliyordu ve Lidya onun yolunda duruyordu. Milattan önce beş yüz kırk altıda Kiros'un orduları Timbra Muharebesi'nde Lidyalılarla çatıştı. Karun'un güvenine ve Lidya süvarilerinin efsanevi gücüne rağmen Persler galip geldi, Sardes'i fethetti ve Lidya Krallığı'na son verdi. Bölüm altı. Din, Sanat ve Kültür, Anadolu ve Yunan etkilerinin bir karışımı. Lidya kültürü, Anadolu gelenekleriyle komşu uygarlıklardan, özellikle de Yunanlılardan gelen etkilerin canlı bir karışımıydı. Kendi yerli tanrılarının yanı sıra Yunan benzerleriyle birlikte bir tanrılar ve tanrıçalar panteonuna tapıyorlardı. Doğa ve bereketle ilişkilendirilen bir ana tanrıça olan Kibele, Lidya dininde önemli bir yere sahipti ve genellikle aslanların yanında görkemli bir figür olarak tasvir edilirdi. Lidyalılar, özellikle tekstil, metal işçiliği ve çanak çömlek alanlarındaki zanaatkarlıklarıyla ünlüydüler. Genellikle antik dünyada çok aranan canlı renklerde boyanmış, ince dokunmuş kumaşların üretiminde başarılıydılar. Lidya maden işçileri altın, gümüş ve elektrumla çalışmakta ustaydı ve karmaşık mücevherler, kaplar ve dekoratif objeler yaratıyorlardı.
Genellikle geometrik desenler ve stilize hayvan motifleriyle süslenmiş çanak çömlekleri hem Anadolu hem de Yunan etkilerini yansıtıyor. Bölüm yedi. Mimari Harikalar ve Arkeolojik Keşifler. Lidyalılar en önemlisi başkentleri Sardes'in kalıntıları olmak üzere zengin bir mimari miras bıraktılar. Hermos Nehri'ne bakan stratejik bir ovada bulunan Sardes, büyük saraylar, tapınaklar ve kamu binalarıyla hareketli bir metropoldü. Dik bir akropol üzerine inşa edilmiş devasa bir kale de dahil olmak üzere şehrin surları sağlamlıklarıyla ünlüydü. Sardes'teki en etkileyici mimari başarılardan biri, av ve vahşi hayvanların tanrıçasına adanmış devasa bir yapı olan Artemis Tapınağı'ydı. Tapınağın yüksek sütunları ve devasa taş bloklarıyla kalıntıları, Lidyalıların mimari hünerine tanıklık ediyor. Sardes ve diğer Lidya bölgelerindeki arkeolojik kazılar, çanak çömlek, mücevher, heykel ve yazıtlar da dahil olmak üzere bir hazine ortaya çıkardı ve günlük yaşamlarına, inançlarına ve sanatsal başarılarına dair paha biçilmez bilgiler sağladı. Bölüm sekiz. Lidyalıların kalıcı mirası. Nispeten kısa ömürlü bağımsızlıklarına rağmen, Lidyalılar Anadolu yurtlarının çok ötesine uzanan kalıcı bir miras bıraktılar. Paranın icadı ticarete devrim yarattı. Ticaretin kolaylaşmasını ve antik dünya genelinde daha karmaşık ekonomilerin gelişmesine katkıda bulundu. Kültürel başarıları, özellikle tekstil, metal işçiliği ve çanak çömlek alanlarında komşu bölgelerdeki sanatsal gelenekleri etkiledi. Lidyalıların doğu ile batının kavşağındaki stratejik konumu, krallıkları fikirlerin, malların ve teknolojilerin bir kanalı olarak hizmet vererek kültür alışverişini kolaylaştırdı. Onların hikayesi, nispeten küçük uygarlıkların bile yenilikleri, kültürel katkıları ve diğer toplumlarla etkileşimleri yoluyla tarihin akışı üzerinde derin bir etkiye sahip olabileceğini hatırlatıyor. Mirasları bugün tarihçileri ve arkeologları büyülemeye devam ediyor ve antik dünyada iz bırakan zengin ve sofistike bir kültüre bir bakış sunuyor. Bölüm dokuz. Sonuç: Lidyalıların tarihteki yeri. Lidyalılar, krallıkları nihayetinde genişleyen Pers İmparatorluğu'na yenik düşmüş olsa da, antik tarihin gidişatını şekillendirmede önemli bir rol oynadılar. Paranın icadı ticarete devrim yarattı, kültürel başarıları kalıcı bir miras bıraktı ve stratejik konumları Doğu ile Batı arasında kültür alışverişini kolaylaştırdı. Başkentleri Sardes'ten Lidyalılar müreffeh ve etkili bir krallık kurdular ve arkeolojik harikalardan oluşan zengin bir doku ve hayal gücümüzü cezbetmeye devam eden bir hikaye bıraktılar. Mirasları nispeten küçük uygarlıkların bile dünya sahnesinde sahip olabileceği kalıcı etkinin bir kanıtıdır.